Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Uzun zaman sonra Jack Frost hesabına giriş yaptım ve hesapta hiçbir şey kalmamış. Her şey bitmiş. Hesapta zaten artı beş karambit, artı altı ikili bomba, artı beş kar doksan sekiz, artı beş de M doksan üç R vardı. Taarruz silahlarının hiçbirine artı basmamıştık ama sınırsız Mehmetçik alabilmiştik zamanında. Bu video sizin için çok önemli. Eğer hiç oyuna para yatıramayanlarınız varsa aranızda bu video sizin için çok değerli olacak. Hesapta gördüğünüz gibi ekstra falan hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Ama zamanında Z P kasmışız. otuz K Z P'miz var. Yapmamız gerekenler neler? Öncelikle ekstraları dizmemiz gerekiyor. En önemlisi ekstralar. Bir ekstraları satın alalım. Şöyle bir videoya geçmeden önce de videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Videomuza devam edelim. Eğer kanalın büyümesini istiyorsanız ücretsiz olarak kanala abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Geçelim ekstralara. En önemlilerini alacağız. En önemli tepme azaltıcı kesinlikle almamız gerekiyor. Bunu alalım. Tamam. on bir K buraya gitti. Şöyle bakıyorum. Hızlı silah çıkartma ondan sonraki en önemli. İki tane ekstramız olmuş oldu. altı bin dokuz yüz Z P'miz kaldı. Şunu da alsaydık iyiydi ama yetmeyecek. O zaman biz de ne alabiliriz? Belki hızlı ateş etme alabiliriz. Bunu alabiliriz. Bunu aldık. Tamam. üç tane ekstramızı dizdik. Aslında normal şartlarda ekstralardan önemli. Ya ekstralar zaten önemli. Bir tane ekstra alıp şuradan karambit alabilirdim. Artı beş karambitimiz olduğu için. Zula Pasa'da ücretsiz başla diyelim. Belki oradan bir şey gelir. Geldi. elli krom geldi. Tamam, bereket <laughs> versin. Bu videomuzda genel olarak hesabınızı nasıl geliştireceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle ölüm maçında güzel hediyeler veriyor. Bu hesabı geliştirirken zaten bu taktikleri kullandık. O yüzden ben de tekrardan yine böyle bir video çekmek istedim. Ölüm maçıyla öncelikle setimizi falan dizeceğiz. Sonrasında eğer hesabınız onaylıysa, ki bu hesap onaysız, başka telefon numarası olmadığı için zaten onaylayamıyorum. Bu hesap da zaten sizin olacak, bunu da biliyorsunuz. Hesabınız onaylıysa daha güzel hediyeleriniz olacaktır. Bu hesap onaysız olduğu için çok da iyi hediyeler olmayacak ama yine de hesabımızı geliştirebileceğiz. Önemli olan rekabetçide verdiği kasalar. Eğer oyunu çok iyi oynuyorsanız, ki aranızda çok iyi oynayanlar olduğunu zaten şu anda eminim. M V P oluyorsanız sürekli oyunun en iyi kasalarını ödül olarak veriyor oyun. Hesabınızı bu sayede daha kolay bir şekilde geliştirebilirsiniz. Örnek verecek olursak da ben kendi hesabıma sınırsız M doksan üç R çıkarmıştım. Sezon sonunda verdiği ödül sayesinde yirmi küsür mü ne öyle bir şey general kasası vermişti. Hepsini açmıştım ve sınırsız M doksan üç R ve güzel Z P'ler, X P'ler kazanmıştık. Konuşurken de on saatte oyun bulmadı ha.
Evet, oyunu bulsun da ondan sonra konuşmaya devam ederiz. Evet, maçımızı buldu.
Rakip takımı yok et.
Bakalım e, ilk oyundan ne kazanacağız? Şöyle ekstralar yerleştirilmiş pozisyonda. Bıçağımız yok maalesef. Evet, gördüğünüz gibi bunlar mesela oynamıyorlar. Şu ikisi oynamıyor. Tamamıyla ödül kazanmak için A F K kaldıklarını düşünüyorum derken oynuyormuş. Kardeş, nereye kardeş? Evet. Güzel ekstralar aldım. Kardeşim al şunu bir. Al şunu. Benim canımı sıkma. <laughs> Hayda. Evet, güzel E S atıyoruz bu arada. Buradan kaçalım. Şöyle bir bomba atalım. Evet, hesabı böyle maçlarla oynaya oynaya geliştirebilirsiniz. Artı yedili silahları olanlar çok. Ama buna takılmayın. K D'niz düşebilir bu maçlarda. Rekabetçi maçlarınızda hesabı dizdikten sonra kolay bir şekilde geliştirebilirsiniz. Evet, artık öl. Kardeşim artık bir arkalamasan diyorum yani. Öl be kardeşim.
Ya.
Bunu niye aldık lan? A K daha iyi. Şöyle bir alttan gidelim. Bıçağa geçmeyeceğim zaten, bir fark yok yani. Ama kardeş. Ver oğu bana. İzle şimdi şovu. Allah'ım çekilsene. Çekilmiyordu. He, arkalandık işte. Evet, üçüncü bitirdik. on beş on üç üç oynadık. Esasen güzel silahlarımız olsaydı, setimiz full olsaydı daha iyi bir oyun ortaya çıkartabilirdik. Bakalım ne ödül verecek. Ödülü de görmüş olacağız. Bu arada bugünkü ilk oyunum oldu bu. Nisan kasası verdi. Nisan kasasından ne çıkıyor? Öncelikle ona bir bakalım. Nisan kasası. Ooo, Fatih kasaları da var. Bunları da açarız chat. Deste ağırlıklı çıkıyor. Hatta full deste çıkıyor diyebiliriz. Birer ve yedişer günlükte bazen de sınırsız silah da verebiliyormuş. Açalım şunları bir. Vendetta susturucu geldi. Mesela bir oyundan biz şu anda Vendetta susturucu kazandık.
Chris Vector'e Vendetta geldi. Güzel mi? Bence güzel. Yani şöyle güzel. Hesap sıfırsa, hesapta hiçbir şey yoksa hesabı bu şekilde kolay bir şekilde geliştirebilirsiniz. Normalde eski ödüllerden onaylı onaysız hesap ödüllerini ayırmadan önce kolay kolay Fatih kasalarını kazanıyordu. Şimdi kaldırdıkları için bu kasaları zaten oyun bize vermiyor. Ama çoğunuzun hesabı onaylı olduğu için rekabet maçlarından da bu kasaları rahat rahat kazanabilirsiniz. Zaten içerikleri hemen hemen aynı. Şöyle göstereyim. Size verdiği ödüller genel olarak efsane bereket kasası veriyor. General kasası da veriyordu. Biz şu kasaları da açalım. Kuantum çıktı mesela. yirmi bin zula parası çıktı. yedi bin beş yüz X P. Yine kuantum çıktı. beş adet daha kuantum çıktı. Bakın hesabınız onaylıysa şu çıkan şeylere bir bakın. Kaç tane kuantum çıkardık. Yani altı, yedi, sekiz tane kuantumumuz oldu. Bu iyi değil. Bu kasa iyi değil. Onu söyleyebilirim. Yani Yeniçeri kasası vardı. Bu kasa iyi değil. Hem M V P olduğunda bu kasayı aynı zamanda Fatih kasasını veriyordu zamanında oyun. Şimdi efsane bereket kasası veriyor. Bunun içinde de yani on milyon zula parasına kadar çıkıyor ve iki bin beş yüz materyal çıkma ihtimali var. Yıldızlardan da zula pasta seviyenizi kolaylıkla atlatabiliyorsunuz. Aşağıda da yani bunların günlüğü çıkmıyor. Çıktığı zaman sınırsız çıkıyor. Öyle de güzel bir kasa bu. Her şeyi açtık. Şu kuantumları da açalım. Bakalım neye çıkacak, ne olacak. Açalım bir. K T R sıfır otuz beş. Süper kuantum açalım. Kaybar. Hadi güzel bir silah çıkarsa var ya.
Scoot shiny.
Hadi oğlum. L on bir beş A üç. Hiç para yatırmadan L on bir beş A üçe güzel bir kuantum çıkardık. Bu Gannicus hesabında yoktu ama Jack Frost hesabına çıktı. C X dört. Kuantumlardan hiçbir şey çıkmasa dahi güzel silah kuantum çıkarmış olduk. Mehmetçik Pro. Güzel. M P T yetmiş altı. Bak oyuna para yatırmadık. Eski ödüllerin açılımını yaptım. Kuantumlarımız <laughs> oldu. Hesabı bu şekilde geliştirebilirsiniz. Ben şimdi biraz hani eski ödülü açmış oldum ama bu kazandığınız ödüllerden mesela Vendetta falan çıkardık. Onların içerisinden de kuantum çıkma ihtimali oluyor. Hesabınız onaylıysa rekabetçi maçlarında M V P oluyorsanız da hesabı kolay bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Şurada özel görevler var. Yani günlük olarak verilen. Bunları tamamladığınızda da iki bin materyal, bir adet süper Mayıs kasası ve üç günlükte Battle Royale bileti bizim oluyor.
Yani kolay görevler. Rekabette üç maç kazanabilirsiniz. iki bin metre koşabilirsiniz. Taarruz tüfeğiyle on beş rakibini yok edebilirsin ve doksan dakika zaten oynuyorsundur. Bu videoluk benden bu kadar. Sonraki videomuzda bu hesabı şimdi geliştireceğim ve kasa açılımı, deste açılımı yapacağız. Videoyu kaçırmamak için kanala abone olup bildirimlerinizi açın, o zil butonuna tıklayın ve tümünü seçtiğin ve videoya da like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.